Aynı sürerim.
Haydi bakalım. Volkswagen'le drift yaptık. Sarmadı yüz otuz bir. Buyurun Oğuz Bey. Freni. Toza verdim balım Bey ya. Şşt, toza verdim balım. Freni bu işi bir...
Aynı sürerim.
Bu işi bir... <laughs> ben becerebilir miyim balım? He?
Beceremiyorsun lastik kalitesi. Hararet doksana vurdu falan yetişmiyor.
Fan yetişmiyor. Hadi bana göster. Arabaya bakın şey ibret alın.
Evet. Evet Ufuk'cum, seni dinliyoruz.
Hayır, <laughs> Volkswagen katili şey. Elimizde Volkswagen kalmadığı için şu elemanla bir deneme yapacağız.
Sen de sen de.
Arabayı çekiyoruz. Tamam mı arabayı şey?
Çekiyoruz ya.
Deneyelim o zaman. Yakın çekim al. Gel buraya. Merhaba Oğuzcuğum.
Merhaba Ufuk Bey.
Ne bizim oğlum?
Drift.
<laughs> Drift.
Evet drift.
<laughs> Vallahi bir şey çevirdim ben bir şey beceremedim herhalde ya.
Sen beceremiyorsun ya.
Abi büyük araba lazım bize.
Sen.
Küçükleri beceremiyorum. Dur bir dakika. Önüne, önüne çekim yapalım şey.
Ön kapıyı. Ön kapı.
Bekle. Ha burada dönüyorsun. Ha burada dön. Oğuzcuğum nasılsın oğlum?
Yeterince başarılı bir drift miydi acaba?
Merhaba Tosun Bey. Nasılsınız efendim?
İyidir.
Sahipsiz arabayı bulmuşsun.
Buldum.
Ne geziyor musun?
Deneme sürüşü yapacağım.
Bir dene bakalım. Basma şey. Çalıştı. Sıkıntı yok. Hadi. Evet bakıyoruz beyefendi buyurun. Ne diyor la bu? Nereye gidiyor? Hop!
Hop! Reis çiğneyeceksin reis yavaş. Sahipsiz araba şey yolda bulduk.
Pistte durduğu gibi durmuyor Ufuk ama.